Ne yani, daha önce hiç aşık olmadın mı sen?
Oldum. Bir kere oldum.
Ne oldu?
Ben ona aşıktım ama o değildi. Siz? Cengiz'den önce hiç aşık oldunuz mu?
Hayır. Ben hiç aşık olmadım.
Sakın tek bir kelime daha edeyim deme. Sakın tek bir yalan daha söyleme. Niye biliyor musun? Çünkü inanırım.